Bakalım file kadın çorabını bilebilecek.
Balık ağı.
Bir brokoli.
Hastalık geldi. Bunu bildim. Ihlamur.
Evet, hasta olduğunda hep ona ıhlamur kaynatırız. Bravo Haluk. Saç jölesi. Koklayabilirsin.
Puding.
Ay, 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 Emine su getir. Yeme, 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 saç jölesi yeme. Ay, Emine su getir, Emine su getir. Ay, tamam dur. Aman Haluk ya. Ay, ay, git ağzını yıka, çabuk, çabuk, çabuk ağzını yıka. Koş, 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 koş. Evet, şimdi sıra geldi Haluk'un bilemediği nesneler için brokoli yemesine. Bu demek oluyor ki koca bir tabak brokoli yiyecek. Çünkü sadece bir tane nesneyi tanıyabildi, o da ıhlamur. Hadi bakalım Haluk'cum.
Ya yiyor gibi yapsak.
Aa olmaz, takipçilerimizi kandıramayız Haluk.
Maazallah markanız zarar görür. Tabii.
Ne markası ya? Ne diyorsun? Allah Allah.
Aa şaka değil. Siz artık koskoca kanal sahibi bir medya patronusunuz.
Öyle mi? Meltem Hanım biraz önce bana puding diye jöle yedirdi. Kaç tane medya patronu böyle milyonların gözü önünde jöle yiyor?
Haluk ben sana jöleyi ye mi dedim? Koklayabilirsin dedim. Ben ne bileyim sen öyle lap diye ağzına atacağını.
Ne bileyim böyle tadınca belki anlarım diye düşündüm.
Jöleyi mi? Kokusunu nasıl onun yemek zannettim ben onu anlamadım zaten. Hadi bakalım buyurunuz. Çatalla mı yersin elinle mi?
Kokuyor ya.
Haluk hadi kapa burnunu öyle. Haydi. Buyurun. Evet. Haluk şimdi brokoli yiyor. Hadi Haluk. Haluk. Daha yiyeceğim, bunları da yiyeceğim. Bilemediğin her nesne için bir tane brokoli. Çekiyorsun değil mi?
Buyurun Haluk Bey. Buyurun, buyurun, buyurun.
Yutamıyorum bile.
Yok ben tadına baktım, çok güzel olmuş. Tekrar merhaba arkadaşlar. Sıra geldi ikinci videomuzu çekmeye. Şimdi bu videoda Haluk ve ben birbirimizin istediği üç şey yapacağız. Üç isteğini yerine getireceğiz. Ama özellikle vurguluyorum, bu istek ne olursa olsun yapacağız. Hazır mısınız?
Değiliz.
Aa, oyun bozanlık yapma Haluk. Hem ilk senin istediğini yapacağım. Hadi söyle, ne istiyorsun?
Ha tamam o zaman.
Söyle.
Buldum. Beşiktaş'ın eski maçlarını seyredeceğiz.
Haluk saçma ama 90 dakika maç seyredemem ben. Başka bir şey bul.
Gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz, Meltem Hanım yan çizdi. Halbuki ben biraz önce yarım kilo brokoli yedim.
Ha, tamam, tamam, ne seyredeceğiz? Hangi maçı seyredeceğiz? Söyle.
2003 sezonu şampiyonluk maçı. Beşiktaş Galatasaray.
Evet sevgili Meltem ve Haluk Çetinoğlu kanalı takipçileri. Şu anda Haluk Bey ve Meltem Hanım maç izliyorlar.
Bak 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 Sergen'e bak. Ne ara pası verdi be, gördün mü?
Hangisi Sergen?
Yuh, Sergen'i tanımıyor musun?
Hacım Sergen'i böyle karşımda görsem tanırım. Ama şu anda sahada 22 tane adam var. Hadi iki tanesi kalede, geri kalan 20 tanesi koşturuyor. O koşturmanın arasında ben nereden tanıyayım Sergen'i?
Bak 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 bak. Orta sahada bak nasıl üçgeni kurdular. Görüyor musun? Bu ne be? Faul! Nasıl taban gösteriyor gördün mü?
Yo görmedim. Tamam. Bir şey söyleyeceğim ha. Formalar çok havalıymış böyle ipli falan.
Ya ben seninle burada pozisyon tartışıyorum. Sen ipli formaya bakıyorsun.
Güzel ama.
Hasbinallah ya.
Bence çok yakışıklı görünüyorlar.
Bak bak bak. Aha. Görüyor musun? Bak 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 bak.
Sergen mi?
Sergen'e bak. Evet evet evet. Ve bu. İşte şampiyonluk geldi. Bu. Bu.
15 sene önceki maçı hala nasıl bu kadar heyecanla seyredebiliyorsun ya? Zaten 15 sene önce sonucunu da biliyorsun. Nedir yani?
Çekiyor değil mi? İyice, iyice, evet. Gel şimdi bana doğru dön. Bana doğru dön şöyle. Evet sevgili izleyicilerimiz. Eşim Meltem benim için maç seyretmişti. Şimdi de kendi elleriyle bana sakatat pişirecek.
Hadi hadi hadi. Bak şu ciğerleri böyle ince ince böyle güzel güzel kes hadi.
Sen kes göster o zaman bana nasıl kesiliyor.
Hadi hadi hadi.
Ne bileyim ben ince ince nasıl kesil...
Böyle alacaksın koyacaksın böyle ince ince keseceksin hadi.
Yapma.
Hadi hadi dırıldanma hadi.
Sen görürsün.
Ya neyi göreceğim hadi. Evet sevgili izleyicilerimiz başlıyor.
Bunu yaptığıma inanamıyorum Haluk.
Güzel ya. Hadi dırıldanma. <laughs> Ben bu video çekme olayını çok sevdim. Al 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 al.
Vereceğim sana.
Hah, şöyle yaprak ciğer istiyorum böyle. İnce ince.
Elimde bıçak var, hatırlatırım. Nasıl ince?
İnce ince bak böyle al yana böyle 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 yaprak ciğer istiyorum. Daha ince, daha ince.
Ya kesemiyorum.
Jilet gibi istiyorum.
Allah Allah, kesemiyorum. Ben bu kadar kesebiliyorum. Bilmiyorum ki nasıl kesildiğini. Hayatımda ciğer mi kesmişim?
İşkembe de al. İşkembe de dene. Kokola olacak biraz sonra. Kokoreç de istiyorum.
Sen görürsün.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.